bin dokuz yüz yirmi dört yılında Yunanistan, Selanik, Kayalar, Çazlar köyünden mübadele yıllarında ilk olarak Atatürk tarafından Giresun'un Bulancak kazasına gelen Yeşilyaylalılar orasını beğenmemişler. Rivayete göre Atatürk'ün verdiği konakları gören Yeşilyaylalılar konakların heybetini ve camlarını görünce "Abi" demişler, bizi nereye getirdiler? Bu nasıl ev? Bunların camı bir duvar kadar. Kırılırsa camlarını nasıl taktırırız? Burada nasıl para kazanacağız? Her taraf deniz, tarla yok. Bizim çarıklarımız toprağa değmeden bizim karnımız doymaz demişler. Atatürk de onları bugünkü yaşadıkları yer olan Yeşilyayla köyüne getirmiş. İlk geldiklerinde Mişeknis köyünden Tayyar Ağalar oradaymış. Bir de bir iki hane Ermeni ilk geldiklerinde Mişeknis köyünden Tayyar Ağalar, bir de bir iki hane Ermeni varmış. Evler taş duvarlarla örülü ahşap binalarmış. Tabi zamanla evler betonarme olmuş. Yeşilyayla köyü yeşillikler, bağlar, akarsular, bahçeler ve çeşmelerin bol olduğu su şehrine yedi kilometre olan adını yeşilliklerden, yeşilliklerden alan bir köyümüzdür. Köy verimli bir araziye sahiptir. Şeker pancarı, kuru fasulye, buğday, arpa, yulaf, fiğ, çavdar, nohut, sebzeler, meyveler ve benzeri ürün çeşitliliği olan sayılı köylerdendir. Arazinin yüzde seksenini sulanabilir konumdadır. Arazi suyu Gemin Deresi'nden yaklaşık on sekiz kilometre uzunluktan köye gelmektedir. İlkbaharda köylü imece usulü bu suyu kanala bindirerek köye getirmekte. İnanılmaz derece zor şartlarda kanalın bakım ve onarımını köylüler iş makinesi kullanmaksızın kendi çabalarıyla yapmaktadırlar. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan köyün nüfusu üç yüz üçtür. Yazın bu sayı iki katına çıkmaktadır. Okulu, camisi, lojmanları, köy konağı, muhtar odası, düğün salonu, kahvesi, bakkalı bulunan köyde okuma yazma oranı yüzde doksan dokuzdur. Yeşilyayla'ya yakın komşu köyler Aşağı Sarıca, Eskişar, Bostancık, Boyalıca, Buğdalık, Kızılyurdu, Elmaseki, Çokrak'tır. Köyün içme suyu evlerde olup kanalizasyonu da mevcuttur.
Köyün ilk muhtarı Sarı Yusuf, Sarı Yusuf lakabıyla tanınan Yusuf Yılmaz'dır. Şu anki muhtar ise Zekai Koç'tur. Gelenek ve görenekleri Suşehri ve diğer köylerden farklıdır. Düğünlerin yüzde doksan dokuzu yemekli olur. Yemek çeşidi çok fazladır. Yeşilyayla muhacirlere özgü yemekleri vardır. Bir muhacir somunu başka hiçbir köyde bu köydeki gibi yapılmaz. Ayrıca börekleri ve tatlıları da çok.